Hi everybody.
Hello.
Good night.
Aldığımız bir istihbarata göre
In the slice of light is birds are in the Qnur's t-shirt.
kuş Onur'un tişörtünün altında.
Where are the birds?
Kuş nerede?
Oh my god!
Oh my god.
<laughs> In the Qnur's t-shirt, have a nice.
<laughs> Qnur'un kolundan çıkıyor. Evet. Kuş nereye gidiyor?
Oh my god!
Nasıl bir tür? Az sonra.
New birds?
Oh, kuş çıktı. Sarı bir şey. Sarı bir şey. Ve kuşun markası ne?
The birds are flying.
Toshiba. <laughs>
Uçsana lan.
Evet. Uçtu. Evet uçtu. Uçtu.
Evet, evet.
Şimdi kafasında.
At şimdi pası,
Evet.
Oh my
at pası, at pası.
Hadi.
god!
Oo, at pası. Oğlum oraya dönük at. Heh, gel.
Evet.
Evet.
Evet, hadi, hadi.
Hey, hadi.
Hadi dostum.
Gel koçum.
Allah belanı.
Allah seni. Kuş kaçtı.
Kuşu yine kaçtı.
Kuş kaçtı.
Bird.
Yakala, yakala koçum.
Bird kaçtı, bird.
Yakala.
Hadi lan yakıştı.
Bird kaçtı diyor. İşte kuş yakalama.
Allah belanı.
Kuş geliyor.
Paris Tornadosu'ndan besliyoruz, evet.
Kuş.
Oh!
<laughs> Saf ya.
Ne yaptın lan?
<laughs> Kapattı kuşu.
Oha! Hayvan. Oğlum öldüreceksin lan kuşu.
Hayvan haklarına vereceğim.